Selam olsun rengarenk dostlarıma. Nasılsınız? Haftayı karlı mı kapattınız? Sağlığınız, mutluluğunuz yerinde mi? Golleri attınız mı? Keyfiniz yerindeyse başlayalım yorumlara. Başakşehir maçında Fenerbahçe şimdiye kadarki en derli toplu oyununu oynadı. Ama 3 puanı alırken epey zorlandı. Peşin söyleyeyim. Bu oyun şampiyonluğa yetmez. Bir tesellisi var Fenerbahçe'nin. Rakipler de pek farklı değil. <laughs> Futbol çok ilginç bir oyun. İçinde her şey var. Bedavaya kazanmak da var. Pisi pisine puanları kaybetmek de var. Maçı söke söke almak da var. Fenerbahçe'de bu maçta 88 dakika çabaladı. Aldığı 3 puanın ikisini 10 kişilik Başakşehir karşısında son 2 dakikada neredeyse kaybediyordu. İyi yırttı. Kaleci Altay'ın ani sakatlığı kaleyi Harun'a bıraktı. Harun da penaltıyı kurtararak Altay'ı bile geride bıraktı. Helal olsun. Ayrıca Harun topu çelerken Gulbrandsen'e dokunmadı bile. Ama Cüneyt Çakır penaltıyı çaldı. Vuruştan sonra hak yerini buldu. Kaleci Harun Visca'nın penaltısını kurtardı. Fenerbahçe son yarım saatte 10 kişi kalmış rakibi karşısında berabere kalmaktan kıl payı kurtuldu. Yoksa bütün emekler ve beğeniler çöpe atılacaktı. Penaltının tekrarını istemek gıcıklıktan başka bir şey değil. Neymiş? Vuruştan önce çizgiden içeriye girenler varmış. Geçiniz. Müdahil olmadılar ki. Harun da aslan gibi penaltıyı kurtardı. Maç boyu çok da güzel kurtarışlar yaptı. Bravo. Altay'ın yokluğu belli olmadı. Helal olsun Harun'a. Evet, Fenerbahçe kazandı ama rakibi de düşme hattındaki Başakşehir'di. Bunu da bilmek lazım. Üstelik son yarım saatte 10 kişi oynamıştı Başakşehir. Fenerbahçe üstünlük dahi kuramadı böyle bir takıma karşı. Penaltıdan golü yese 2 puan gidecek. Maç sonrası Ali Koç da mikrofonlardan Fenerbahçe'ye gaz veremeyecekti. Bunlar çok önemli noktalar. Yöneticiler dikkatli olmalı. Yuvarlak topun azizliği üzerine maç ertesi hemen konuşmamalı. Kahramanlık taslamamalı. Futbolun sürpriz sonuçları adamı söylediğine pişman edebilir. Başakşehir'de ipin ucu kaçmış. Takımın ruhu gitmiş, ahı gitmiş, vahı kalmış. Denize düşen yılana sarılır hesabı penaltıyı da kaçırır olmuş. Visca kayıplarda, gerisi paniklerde, iki beki Allah'a emanet. Çakma bekler, sağ solu karşılıklı. Sağdaki bek sola geçiyor, Uğur sağ beke geçiyor. Yani karman çorman. Aleksic, Topal, Crivelli perişan. Takımın en iyisi Yusuf. Aykut Hoca onu güçlü Fenerbahçe karşısında çabuk adam olarak Epureanu'nun yerine koymuş. Aykut Kocaman da belli ki <laughs> iki arada bir derede kalmış. 90 dakikanın özeti budur.
Emre Belözoğlu da maçtan sonra çok kısa ve net konuştu. Galibiyet için oyuncularına teşekkür etti ama oynadıkları oyunun eksiklerini de gördüğünü söyledi. Emre yavaş yavaş yerine oturuyor. Futbolculuk dönemindeki Emre agresif ve isyankar bir oyuncuydu. Hocalığında bu taraflarını törpülemeye çalıştığını görüyorum. Onun için kendisine destek vermek istiyorum. Emre'yi beğendiğimi söylemek istiyorum. Takdir edilmek en güzel motivasyondur. Türk futbolunun genç ve Avrupa'yı tanıyan hocalara sahip olması da bizim için büyük bir kazanım olacaktır. Onun için Erol Bulut'u da çok destekledim. Ama Fenerbahçe'de teknik direktör olmak da bir hayli zor bir iş. Başakşehir'in golü 18'de 18 üzerinden gaddar vuran Bazuka Ali'den geldi. Muhteşem bir goldü. Nasıl çaktı? Top nereye gitti? Bir de baktık çataldan içeri giriverdi. Harun, Karun kadar zengin olsa, Fener kalesine 3 kaleci daha koysa yine de o top tutulmazdı. Sizin de dikkatinizi çektiğimi bilmem ama bu goller son aylarda moda oldu. Aynı marka goller çoğaldı. Cesur vuruşlar, köşeden örümcek alan toplar seyir zevki yaşatmaya başladı. Çoğu futbolcu çaktı mı tabelada şimşek çakıyor. Atanlara helal, yiyene geçmiş olsun, ne diyelim. Bu golün öncesinde faul olduğu görüşünde olanlar var. Olsaydı Cüneyt Çakır çalardı. Bahane bulmayın. Pozisyonda leke yoktu. Alex için hareketi Pelkas'a değil topaydı. 57'deki Pelkas golü de mükemmeldi. Bu goller bu sezonun çapraz modası. Bir moda daha yaratıldı bu sezon. Çapraz gol modası. 18'in köşelerinde topa sahip ters ayaklılar rakibi atlata atlata kendilerine pozisyon yaratıyorlar. Soldan sokulan sağ ile, sağdan sokulan sol ayağı ile şık vuruşlarla topu çatala gönderiyorlar. Evde koltukta oturanlar da havalara fırlıyor. Koltuğa düştüklerinde cipse saldırıyorlar. <laughs> Keyif, keyif, keyif. Karşılıklı atılan bu iki gol muhteşemdi. Aradaki Şalay golü de en az bunlar kadar güzeldi. Belli ki Şalay'ın golü takipçiliğin çalışılmış versiyonuydu. 40. dakikada Caner kornerden salladı. Ozan Tufan ön direkten arkaya aşırdı. Arka direkte o kadar Başakşehirlerin içinde Şalay geldi, topu takip etti, dokundu ve bir birlik beraberlik geldi. Bu Başakşehir takımının Fenerbahçe'ye gol ikramıydı. Tevekkili değil Başakşehir düşme hattında. Bu gollerin dışında da zaten pek bir aksiyon yoktu maçta.
Gelelim gerilim filminin sinir bozan oyuncularına. Caner iyi oyuncu ama şeytanın insan versiyonu. Çaktırmadan faulün babasını yapıyor. Rakibini tilt ediyor. Bir yandan da çenesi çalışıyor durmadan. Türkiye'de en beğendiğim sol ayak Caner. Toz kondurmam. Ama neyleyim? Sakar mı sakar? Hocalara bile babalanıyor. Sarı da görmüyor ayrıca. Ne hikmettir? Fener'e gelen her futbolcu anında Ali Kıran Başkesen oluyor. Örnek daha 18. dakikada sarı gören Mert Hakan. Alışkanlık olmadan, çünkü mütemayil bu işe Mert Hakan, alışkanlık olmadan Emre Hoca onu uyarmalı. Örnek olarak da kendi kasetlerini göstermeli. Bir başka oyuncu da Mahmut Tekdemir. Sarıya bayılıyor. Ozan'a tekmeden bir sarısı var. Oysa o darbenin hakkı kırmızı kere kırmızıydı. İyi yırttı. İkinci sarıya da maç boyu dik gitti. 60'ta Valencia'ya salması ve akabinde ikinci sarıyla atılması geç kalmış bir karar olarak takımına da zarar verdi. Üstelik Mahmut takımın hem ası hem de kaptanı. Elde altında buzağı arama. Aldı mı Başakşehir 10 kişi? Daha yarım saat var maçın bitimine. Ya Serdar Aziz? Bir ayağıyla yerde tırpan atıyor. Aynı anda öteki ayağını Giuliano'nun ağzına sokuyor. Bile bile, kasten, taammüden. Hakem kül yutmaz Cüneyt Çakır da bunu yalayıp yutuyor. İnşallah Fenerbahçe bu yıl Avrupa'ya çıkar. Ki çıkacak. Hakemler Serdar'a ne yapacak? Sonsuz meraklardayım. Başakşehir'in hataya tahammülü yok ama 23'te kaleci Volkan saçmaladı. Valencia'ya çalım atmaya kalktı. Az kalsın gol yiyordu. Güzelliklere doyuran futbolcular da var. Seyredeni fıtık eden futbolcular da var. Vay ki ne vay. Fenerbahçe'de bu hafta bay. Geldik en son aşamalara artık. Beşiktaş'ta arasında 2 puan var ama Beşiktaş'ın oynayacak bir maçı daha var. Hayırlısı olsun. Dikkat! Fenerbahçe'nin peşinde de Galatasaray var. İşler karışık.